Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Dead by Daylight'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümümüzde nasıl hızlı kan puanı kasılır sizlere onu göstermeye çalışacağım. Sizin de bildiğiniz üzere sık sık oyuna güncellemeler geliyor. Yeni katiller, yeni kurbanlar katılıyor oyuna ve bunların tabii ki kendine has avantajları oluyor. Ve bize daha fazla kan puanı gerekiyor bunları açmamız için. Şimdi benim asıl ana karakterim, yani sıkça oynadığım karakter Claudette. Gördüğünüz üzere beş sayfa perk'üm var. İstediğim şekilde build'ler yapıp oyuna girebiliyorum. Ama en son gelen Cheryl karakterindeki perkleri açamadım. Gördüğünüz gibi öğretilebilir hallerini açmam gerekiyor. Bunun mesela öğretilebilir hali otuzuncu seviyeye getirmem gerekiyor. Bunu otuz beşinci seviyeye getirmem gerekiyor bunu açmam için. En son bastırılmış direnişi açmam için de kırkıncı seviyeye gelip bunun öğretilebilir halini açtıktan sonra daha sonra kendi karakterime dönüp bunun kanağında onları bulmam gerekiyor. Hepsi açık olduğu için ben bunu kolay bir şekilde bulabiliyorum. Ama sizin oynadığınız karakterlerde hepsi açık olmayabilir. Çok fazla kan puanına ihtiyacınız olabilir. Katilde kan puanı kasmak bir kere arkadaşlar çok daha kolay. Onu söyleyeyim. Kurban olarak kasmak zordur kan puanını. Şu şekilde açıklayayım. Kimseyi öldüremeseniz dahi katilde belli bir kan puanı kasabiliyorsunuz perkleri sayesinde. Bayağı fazla puan alıyor çünkü eylemlerden katil. Ama kurban olarak çok iyi oynamanız gerekiyor. Eğer yanınızdaki kurbanlar kötüyse ve siz ne kadar iyi olursanız olun sekiz bin on bin kan puanıyla oyunu tamamlıyorsunuz. Şimdi oyuna geçmeden önce size avantajlarımı şöyle bir göstereyim. Neler koyduk. Kimse geride kalmayacak avantajımızı kullanıyoruz. Diğer kurbanları iyileştirmek veya kancıdan kurtarmak fazladan yüzde yüz kan puanı kazandırıyor bize. Diğer kurbanları iyileştirirken veya kancıdan kurtarırken yüzde elli ilave eylem hızı kazanıyoruz. Diğer tüm kurbanların hareleri sana görünüyor. Ama bu avantaj ne zaman çalışıyor? En az bir çıkış kapısı açıldığında çalışıyor. Yani oyun sonunda çalışıyor. Bu cebimizde kalsın. İkinci avantajımız bize bir şey olmaz. Bu katilin barbekü and chili perk'ü gibi düşünebilirsiniz. Hani onda kurbana astığımız zaman en uzaktaki kişi dört saniye görüyoruz ve bize yüzde yirmi beş puan veriyor ya her astığımızda. Her kurbanı kancadan aldığımızda ya da koruma darbesi aldığımızda yüzde yirmi beş kan puanı alabiliyoruz ve bu toplamda yüzde yüze kadar çıkıyor. Ama tabii kurbanı güvenli bir şekilde kancadan kurtarmamız gerekiyor. Yani güvenli bir şekilde kancadan kurtarmak nedir? Kancı, kurbanı kancadan alıyorsunuz. Katilin onu tekrar düşürmemesi lazım belli bir süre. on on beş saniye falan olması gerekiyor. Bu şekilde kancadan güvenli bir şekilde kurtarmış oluyorsunuz. Eğer güvenli bir şekilde kurtaramazsanız bu bize bir şey olmaz, hiçbir işe yaramıyor. O yüzden kancadan güvenli bir şekilde kurtarmak için de sayılı gün koyduk. Bizim kancadan kurtardığımız zaman kurbanı, eğer katil tekrar o kurbana vurursa derin yara etkisine alıyor. Yani tek vuruşta yere düşüremiyor. Bu da ona bir hız kazandırıyor. Oradan uzaklaşmasını sağlıyor. Tabii süre geçtiği için eğer çok da kötü değilse biraz kaçıyor katilden ve direkt bizim bize bir şey olmaz perkümüz bir puan kazanıyoruz bize bir şey olmaz avantajıyla. Çok güzel bir avantajdır bu. Survival'ların zaten kurbanların çoğu bu perk'ü alır. Gerçekten oyunun seyrini değiştirecek muazzam avantajlardan bir tanesi. Ve bir de Bunun yanına dört ayak üstüne koydum. Tabii bunun yanına bir de kendimizi bizi tüketen bir perk. Katilden kaçmamızı gerektirecek bir perk koymak zorundaydım. Kendini tüketen bir perk olmadan zor. Bizim peşimize de düşebilir katil. Ama bunun yerine dört ayak üstüne yerine örnek veriyorum. Bunu da koyabilirsiniz. Mesela kendini kanıtla. Direkt tamir hızı veriyorsunuz yanınızdaki kurbanlara ve takım eylemlerinden yüzde yüz daha fazla puan kazanıyorsunuz. Ama tavs- onu ta- bunu tavsiye etmiyorum. Bunun yerine kendinizi tüketen bir perk. Dört ayak üstüne olabilir. Kum torbası olabilir. Ya da Meg'in Sprint Burst. Kendi biliyorsunuz ani depar perk'ü. Aynı bu şekilde ani depar perk'ü. Bunu da koyabilirsiniz. O tamamen sizin oyun stilinize kalmış. Şöyle bir hazır diyelim. Gördüğünüz gibi adağa hiçbir şey koymadım. Buraya yüzde yüz bunları da koyabiliyoruz. Ama bunları koymadan bakalım ne kadar puan kasacağız. Bunları koyarak da yüzde yüz ilave daha fazla puan kazanabilirsiniz ama şimdi bunlar olmadan oynayacağız. Eziyet derisindeyiz arkadaşlar. Ayazyel çiftliği. Hemen birisi yanımızda oturdu jeneratöre. Birlikte bir şeyler yapınca da tabii ki eylemimiz takım eylemi olduğu için daha fazla puan kazanıyoruz. Hemen adamla oturduk. Umarım katilde Discord'un falan yoktur da hemen yanmamıştır. Bu arada fark ettiğim bir şey var. Çok fazla Iron Will kullanıyorlar. Hani ben katilken fark ediyorum ya. Çok çok fazla. Abartı yani. üç maç attım. dört kurbandan ikisinde garanti var yani. Bende yok. dörtte iki, dörtte üç var. Hemen bu arada Meg'in kıyafeti bayağı güzel, başarılı. Adam yaralı. Onu kurtarmaya gideceğim. Bakalım kaç puan yapacağız. Göreceğiz. Bu jeneratör bitti. Ben hemen arkadaşımıza yardım etmeye gidiyorum. Hemen kurtaracağım onu. Stack ya da bir koruma darbesi de alabiliriz. Katil kim? Evet, Huntress katil. Eyvahlar olsun. <laughs> Sıkıntılı. Barbeküsü vardır. Kesin vardır. Barbekü oluyor çünkü bu Huntress'larda. Bakalım. Astı onu. Baltalar alacak şimdi. Uuu, son anda görecek zannettim ha beni. Vallahi gördü zannettim herhalde beni. Oha dedim, nefes sesinden mi buldu beni yoksa? Koş kardeşim koş. Bize mi geliyor şu an? Hmm, şöyle koşabiliriz. Ve hiç durmadan, orada çünkü durmanın anlamı yok. Huntress hızlı koşamadığı için, yani hızı yavaş olduğu için böyle fazla beklemeye gelmeden hızlı bir şekilde koşmaya çalışacağız. Derken tünelci teyze mi? Sen neler diyorsun ya? Şimdi bu adam D C olmaz mı? Olabilir. Mori mi yapacak acaba? Mori mi aldı? Hmm, bir palet smash yapabilir miyiz oradan? Yapabiliriz belki. Biraz daha yaklaşalım. Nereden yapabiliriz palet smash'i? Ona bakacağım.
Bizi arıyor mu? Evet, arıyor. Aradı ve buldu bile. Hadi bakalım. Fırlatamadı, güzel. Tamam, yapıştırdı bir tane buradan. Vursun, sorun değil. Şu aralardan kaçacağım. Kaldırdılar mı? Kaldırdılar, harika, tamam. Onu kaldırmaları bayağı iyi oldu. Hemen şuradaki... Hiç totem bulamadık yalnız ya. Bir iki totem arıyorum da. Hmm, burada birisi yapıyor. Jenny. Süper. Hemen devam edelim bununla. Güzel Gen Rush takımı çıktı ha. Bir stack oldu. Kardeşim hemen sen beni bir iyileştir. Çok teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde bunu dört yapmamız lazım ki bakacağız oyun sonu ne kadar kazandık. Kapıla çıkış kapılarını açtıktan sonra da kurtarabilirim. Yine o tünellediğini düşürdü değil mi? Şey yaptığını. Tamam. Onu tekrar kurtarmaya gideceğim ben. Onu kurtarmaya gidelim. Bunlar devam etsin. Borrow time'ımız var. Bu sefer koruma darbesi... Aha, totem burada. Koruma darbesi. Oh, basement yedi. Çok kötü oldu bu. Onu kesin benim almam lazım bir kere. Şimdi dediğim gibi bar beni hemen şu an bulabilir burada elle koymuş gibi. Elle koymuş gibi direkt bulabilir. Çünkü Huntress'ların arkadaşlar çoğu alıyor barbekü. Görüyor ya uzaktan. Direkt balta fırlatıyor böyle. Silüetini gördüğü yere. Hemen aşağı iniyorum. Gelecek buraya. Gelecek, koruma darbesi alacağım ama. Gel kardeşim gel. Beni alsın, sorun değil. Beni asarsa bile. Evet. Çok iyi oldu işte bu. Borrow time. Nereden geliyor yalnız onu göremedim. Hmm. Buraya doğru mu koşuyoruz? İşte borrow time hayat kurtardı gördüğünüz gibi. Henüz kurtarmadı gerçi. Evet, geliyor buraya. Bak fırlatacak. Rastgele. Rastgele fırlattı. Rastgele fırlatıyor da. Bana mı gelecek bakalım. Evet. Tamam tamam, bana gelsin. Beni... Aa, adam adam iyileştiriyorlar burada. Seni Allah kahretmesin. Hmm. Buradan gelmeyi tercih etti. İçeri mi girecek bakalım. Abi onu vurma işte, onu vurma, onu vurma. Bir kere sağa sola salla şu baltayı. Bir kere yana vurun, hepsi sniper ya. Tamam, oradan adamı vurmak kolay ama bir kere bir kere de boşa gitsin. Bir kere de tahtaya çarpsın. Kardeşlerim gel. Hemen seni iyileştireyim gel. Lan beni iyileştireyim. Öldün sen öldün. Neyse. Takım toplandı o zaman. Kolay bir şekilde şey yapabiliriz.
Bu adamın ölmemesi lazım ya. Bunun kesin ölmemesi gerekiyor. Bakın Feng minik falan ya. Niye tersten çıkıyor bu arada skill check, onu anlayamadım. Lullaby mı var? Yo. Bug'a girdi galiba. Aa, ama bunda şey olabilir ya. Discordance olabilir, bakalım. Evet var. Var yani. Huntress normal Discordance olması Huntress'ta. Unutmayın arkadaşlar. Barbecue ve Discordance kesin olur yani Huntress'ta. Bu iki perk'ü aklınızda kesin tutacaksınız. Bir baltayı fırlattığı için direkt. Eyvah, yine iyi vuruyor yalnız ha. Kötü bir Huntress değil yani. <laughs> Bir de klik yapıyor serseri. Oğlum öldün lan, öldün. Ne klik yapıyorsun? Kardeşim ölmeni istemiyorum ama. Hoppa. Aa! Sen neler diyorsun ya? Sen neler diyorsun? Abi öldü adam. Çok tatlı vurdu. Adam Sniper Hunters. Sniper tavşan. Biz bunları açacağız ama bir kaldı. Rushlamadan hemen devam ediyorum yoluma. Ona vuracak. Onu kıracak. Ba- Brutal'ım var. Olabilir, tam emin olamadım. Brutal olabilir belki. Şöyle devam edelim. Hiç durmadan. Hmm. Buradaki burada buraya gelecek. Diğer rotasyonu burası olacak. Böyle koşmaya devam edelim o yüzden. Hiç durmadan koşmamız lazım. Beni takip ederse güzel olur. Bana geliyor galiba şu an. Böyle hiç durmadan koşmamız lazım. Aynen bu şekilde. Yok, oradan vuramazsın kanka, abartma. O, oradan da vuramazsın. Adama sekecek galiba şu an. Ya da buradan önümüze çıkacak, ikisinden biri. Bakalım aradan ne yapıyor. Oraya gitti. Tamam, ben şimdi şeye geri döneceğim. Eyvah. Feng'e yardım ed- ama Feng'e yardım edemem çünkü Discordance yanıyor. Şunda devam edelim. Ya da Feng'e yardım edebilirim ya. Niye yardım edemeyeceğim ki? Onu kovalıyor ya şu an. Feng'e yardım edebiliriz. Onu kovalarken geleceğini sanmıyorum buraya. İster misiniz? Şey olsun şimdi. Bar, e, adını söyleyin. Aa, Feng, Feng'i de mi vurdu demin? Ben mi yanlış gördüm? Ama keşke ona otursaydık ya. Keşke ona otursaydık. Bu taraflara mı geliyor bilmiyorum. Devam edelim. Kafamıza balta yiyebiliriz her an. O obsesyonluyu kovalıyor. Nerede bunlar ya? Ha, şu içerideler. Eyvahlar olsun. Şimdi kurtaracağım bunu. Bize balta atabilir şu an. Koş kardeşim koş. Nereye koşacaksın bilmiyorum ama. Aha, tam önüne çıkmışız lan adamın.
Tamam, güzel, güvenle kurtuldu, dört oldu. Buradaki palet düşmemiş. Burada önümüze çıkacak değil mi? Evet. Tamam. Hemen hiç beklemeden aksi istikametine koşacağım. Görmesin çünkü sürekli aralıklı. Sürekli aralıklı abi. Taktiği bu bunun. Beni kovalarsa güzel olur. Evet, bana doğru geliyor şu an. Birkaç tane rastgele balta deneyebilir. Denemedi. Bu içerideki jeneratör de... Bunlar ne yapıyor şu an? Kardeşim hemen iyileşti mi? Tamam. Hemen otur. Gerçi Discord'unsu var ama ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şey, Maggie mi kovalıyor acaba hala, onu bilmiyorum. Maggie kovalıyor olabilir. Güzel. Abi sen nasıl Meg'sin? Senin adrenalin olması gerekiyor. Meg, senin adrenalin la- lazım sana. Sen nasıl bir Meg'sin böyle? Oo, oyuncu yalnız ha. Harbi diyorum oyuncu. Güzel kaçıyor yani. Buraya mı gelecek? Evet. Bana sekti bu sefer. Mi? Bana sekmedi. Kafası karıştı, kafası karıştı. Ben geçtim ya oralardan. Beni orada zannet. Herhalde onda da Iron Will var. Hemen biraz daha kafa karışıklığı yapalım. Benim peşime düşen bilmiyorum. Sanmıyorum düşeceğini ama. Kapıdan kaçıyorlar galiba şu an. Aha, gördü lan beni. Buradan kaçarım abi. O kapıyı açtılar sanırım. <laughs> Daha orada kaldı o. Abi dört ayak üzerine bazen güzel perk oluyor. Bak hala <laughs> beni orada arıyor. Açın lan kapıyı. Nerede kapı? Yapıştırdı başka birisine. Nerede vurdu ona? Aha, açtılar kapıyı. Hop. Klik klik yapıyor abi. Toksiklik yapıyor. Lan dur bari ben hit alayım seni. Hadi görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak. Bakalım dört stack yapamadık ama üç stack oldu. Bize bir şey olmazı. Bakalım kaç puan alacağız. <clears throat> İzleyelim ve görelim. Ve toplamda yaptığımız puan kırk üç bin puan yapmışız arkadaşlar. Gayet iyi bence. dört stack olmamasına rağmen kırk üç bin oldu. elli, elli bini vurabilirdik aslında yani. Kanka peki sen <laughs> sen sen, sen ne yapıyorsun? Sen niye buradasın kardeşim? Meg yaralı adam kendini iyileştirdi, kaçtı. Sen sağlıklısın, kapıyı açtın. Yani kapaktan kaçacağım diye öldüm şu an. <laughs> Evet, arıma tapınağındayız arkadaşlar. Kızıl Orman. Bu arada ilk perk'ü çıkardım. O hani kapılar açıldıktan sonra adamları falan daha hızlı alıyorsun ya kancadan. Daha fazla blood point veriyor. Test ettim. <clears throat> Çok nadir işe yarıyor. Yani üç perk'le oynuyormuş gibi bir şey oluyor. Onun yerine Iron Will koydum. Ses çıkarmayacağız. Yaralıyken çıt çıkarmayacağız. Bu şekilde katilin yakınlarında dolaşacağım ve birisini astığı zaman hemen alacağım direkt Iron Will'le. Harika olacak. Hemen şu jeneratörlerimizi yapalım. Bir yandan da şu sandığı açalım bakalım.
Ne çıkacak? Bir de yanıma medkit aldım. Kendimi iyileştirmem gerekecek çünkü. Yine bir medkit daha bulduk. Bu arada bir jeneratörü bitirdik. Harika. Katili yine farm yapmaya çalışıyorlar. Ne yapıyorlar? Dur bakalım. Elemanı Maggie kovalıyor abi. Birisi de burada yapıyor jeni. Tamam geldim kardeşim. Birlikte yapalım. Oo, totem de kırıldı. Ne totemiydi artık bilmiyorum ama. Arkadaşlar bir de bu arada bu kalp çarp, çarpma sesi varken jeneratör tamir ettirdiğinizde de fazladan puan kazanıyorsunuz. Aha yapıştıracak galiba. Görmedi mi? Eyvah eyvah. Yapıştıracak. Vallahi yapıştırdı. Ecel korkusu koymuş bu arada. Hmm. Aduket attı ama yetişmedi. <laughs> Kanka nereye doğru? <laughs> Gözünü seveyim biraz isabetli at şunları. Tamam ben de hani vuramıyorum da biraz daha böyle yakın olabilir. Ha yakalandı tellere. Hadi bakalım kim kurtaracak şimdi seni? Hemen koruma darbesi alalım abi. Oo ne oldu lan? <laughs> Bana da vuramadı. Bana da vuramadı eleman. O orada çok farklı bir şey yaşandı. Tam anlayamadım. Abi hemen koşacağım direkt ya. Hiç fark etmez. Kurtaracağım bunu. Bir koruma darbesi alacağım. Güzel. Koruma darbesi de aldık. Ona mı gitti yine? Evet. Ona gitti ama o şey ki. Borrow time lo. Aga be. Çok kötü ya. Gerçekten. Tünelci teyze bu arada ha. Hemen bir iki, iki oldu arkadaşlar. Bak fark ettiniz, hemen onu bir de, iki daha yapmamız gerekiyor. Ona. Şu saçaklar çok iğrenç duruyor bu arada. Bunu bir değiştirmeleri lazım acilen ya. Hem görseli kalitesi durmuyor. Hani böyle yüz kırk p bir resim bulmuşlar. Öyle gibi duruyor. Yani daha farklı yapmaları lazım. Nerede kovalıyor bunları? Aşağıda mı acaba bunlar? Yo. Aha buradaymış. Oo. Aa mor. Sen ne diyorsun? Mori mi? Neler diyorsun öyle? Eyvah eyvah eyvah. Olayları gördün mü? Direkt koydum orayı valla. Güzel, bu bitti gibi. Biraz totem arayalım. Belki Noid'i falan. Noid'i vardır bunun ya. Noid'i olabilir değil. Kesin vardır bunun Noid'i. Hemen totemi de bulmamız gerekiyor. Çok seri bir şekilde. Eyvah. Noid'i yokmuş bu arada. Güzel. Ben hemen şunu değiştireyim bir. Nereye götürüyor onu? Yukarı mı götürüyor? Yukarı götürüyor galiba. Hemen çıkalım abi yukarı direkt. Kapılar nerede tam emin değilim ama. Bu ölür ya direkt. Bunu morileyecek ama. Elimden geleni yapacağım. Nereye götürüyor izleyelim. Hmm, kapı nerede? Kapı nerede? Kapı orada ve kapıyı açmamışlar abi. Sen ciddi misin? Kapı burada ve kapı açılmadı mı? Bekle bekle bekle. Şunu onu abi şunu bek gelsene. Gel gel. Onu ben alırım ya. Onu alırım. Borrow time'la alacağım. Şey yapacağız. Body block falan yapıp bir şekilde bir, bir şeyler yapmamız lazım yani ona. O, o da yiyecek çünkü Mori'yi. Bekle bekle bekle. Bende, bende şey var. Tamam.
Lan bekle. O az daha vuruyordu. Hop kurtardım. Güzel. Of çok iyi. Süper süper. Koş koş koş. Lan ne yapıyorsun sen, Allah kahretmesin. Koş koş koş. Aa kıvrak varmış. O yüzden kullanmış onu. Vay namussuz. Hop. Yapıştırdı vallahi, helal olsun. Kardeşim gel buraya. Hop vuramadı. İyileştireyim, bekle bir bekle iyileştireyim. Koruma darbesi olmadı mı? Kendimi iyileştireyim. Gel gel. üç koruma darbesi oldu. dört, aslında o onu da sayması lazım. dört olması gerekiyordu. Bakalım neler, kaç ya almışız puan. yirmi iki bin puan yapmışım arkadaşlar. Bakın yirmi iki bin puan puana ve oyun çok hızlı bitti fark ettiyseniz. Toplamda maç yap maçta yaptığım puan kırk bin. Mükemmel. Eğer şey olsaydı dördüncü siteyi de alsaydık kaç olurdu bilmiyorum. kırk beş K'ya elli K'ya falan yakın olurdu. Zaten o civarlarda en fazla hani kırk yedi K falan yapabildim. Ama güzel. Bu arada kırmızı Morris'i de R I P mi oldu? G G oldu. Devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu build'le oynayabilirsiniz ama o diğer build yerine hani kapılara güç verildiğinde daha hızlı kancadan kurtarma avantajı yerine başka bir şey olabilir. Özellikle demir irade bayağı iyi gidiyor çünkü sinsi bir şekilde gidip adamı kurtarmanız gerekiyor çoğu zaman. Bu bize bir şey olmazın stacklerini almak için. Böyle de eğlenceli oluyor. Yani en hızlı, tabii ki en hızlı katille kasıyorsunuz puanı ama özellikle kurban oynayarak kasmak isteyenler bu perk'ü bir kere kesinlikle almak zorunda. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.